Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin T V kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Bugünkü videomuzda başarılı ve karizmatik oyuncumuz Can Yaman'dan yepyeni rengarenk görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için Magazin T V kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.